85. Mektup. Bu mektup Mirza Fethullah-i Hakîme yazılmıştır. Salih işleri yapmak ve namazları cemaatle kılmak lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala sizi beğendiği işleri yapmaya kavuştursun. İnsana önce itikadını, imanını düzeltmek lazımdır. Bundan sonra salih, yarar işleri yapmak lazımdır. İbadetlerin hepsini kendinde toplayan ve insanı Allahü Teala'ya en çok yaklaştıran yarar şey namazdır. Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam namaz dinin direğidir. Namaz kılan kimse dinini kuvvetlendirir. Namaz kılmayan elbette dinini yıkar buyurdu. Namazı doğru dürüst kılmakla şereflenen bir kimse çirkin, kötü şeyler yapmaktan korunmuş olur. Ankebut suresinin 45. ayetinde mealen doğru kılınan namaz insanı fahşadan ve münkerden her halde uzaklaştırır buyuruldu. İnsanı kötülüklerden uzaklaştırmayan bir namaz doğru namaz değildir. Görünüşte namazdır. Bununla beraber doğrusunu yapıncaya kadar görünüşü yapmayı elden bırakmamalıdır. Büyüklerimiz rahmetullahi aleyhim ecmaîn bir şeyin hepsi yapılamazsa hepsini de elden kaçırmamalıdır buyurdu. Sonsuz ihsan sahibi olan Rabbimiz görünüşü hakikat olarak kabul edebilir. Böyle bozuk namaz kılacağına hiç kılma dememelidir. Bu sözü din düşmanları çıkarmıştır. Böyle bozuk kılacağına doğru kıl demelidir. Bu inceliği iyi anlamalıdır. Namazları cemaat ile ve huşu ve hudu ile kılmalıdır. Çünkü insanı dünyada ve ahirette felaketlerden, sıkıntılardan kurtaracak ancak namazdır. Mü'minun suresi başındaki ayet-i kerimede mealen müminler her halde kurtulacaktır. Onlar namazlarını huşu ile kılanlardır buyuruldu. Köyde yolda namaz kılmak için kıbleyi bulmak lazımdır. Kıble cihetini öğrenmek için güneşi gören toprağa bir çubuk dikilir yahut bir ipin ucuna anahtar veya taş bağlanıp sarkıtılır. Takvim yaprağında yazılı kıble saati vaktinde çubuğun, ipin gölgeleri kıble istikametini gösterir. Gölgenin güneş tarafında olan ucu kıble ciheti olur. Tehlike, korku bulunan yerde yapılan ibadetin kıymeti kat kat daha çok olur. Düşman saldırdığı zaman askerin ufak bir iş görmesi pek çok kıymetli olur. Gençlerin ibadet etmeleri de bunun için daha kıymetlidir. Çünkü nefislerinin kötü isteklerini kırmakta ve ibadet etmek istememesine karşı gelmektedirler. Eshab-ı Kehf bir hicret yaparak din düşmanları arasından çıktıkları için şerefli oldular. Peygamberimiz aleyhi ve ala alihi selavatü ve tahiyyat Bir hadis-i şerifte fitnenin, fesadın çoğaldığı zamanda ibadet etmek, hicret ederek benim yanıma gelmek gibidir buyurdu. Görülüyor ki din düşmanlarının güçlük çıkarması ibadetlerin şerefini arttırmakta, sevabı kat kat çoğaltmaktadır. Zarar yapmak istemeleri Müslümanlar için faydalı olmaktadır. Daha ne yazayım? Oğlumuz Şeyh Behaettin Allah adamlarıyla görüşmekten sıkılıyor. Zenginlerle, dünyaya düşkün olanlarla bulunmak istiyor. Onlarla düşüp kalkmanın insanı felakete götüreceğini anlayamıyor. Onların yağlı, tatlı yemeklerinin zehir gibi gönlü öldüreceğini, ahlakı bozacağını düşünemiyor. Aman aman kötü arkadaşlardan kaçınız. İnsanın dinine, imanına saldıran tatlı dilli, güler yüzlü, korkunç düşmanlara aldanmamak için çok uyanık olunuz. Sahih olan hadisi şerifte ala masdari hesselatu vesselam mal ve mevki sahiplerine malı için, makamı için alçalan kimsenin dininin üçte ikisi gider buyuruldu. Mal için, mevki kazanmak için İslam düşmanlarına eğilenlere, dinlerinden, ibadetlerinden vazgeçenlere yazıklar olsun. Sonsuz nimetleri, saadetleri birkaç günlük eğlence için elden kaçırıyorlar.